Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz ve ne çekiyoruz? Gördüğünüz üzere Roblox'tayım. Sizce ne yapabilirim? Ormanda doksan dokuz gece oynuyoruz. Ve tek gireceğim. Eğer bu video bin like alırsa ve yüz abone olursak abimle beraber ormanda doksan dokuz gece oynayacağız. Evet, şu an başlıyoruz, son beş. beş deli bir kaldı. doksan dokuz gece hayatta kal. Kayıpları bulmak ve çocuklara yardım etmek. Kayıpları bulmak, çocuklara yardım edecek. Oğlum oyunu biliyorum ya, sen bana mı öğretiyorsun be? Daha önce oynadım arkadaşlar oyunu. O yüzden çok bilgiliyim. Evet. El feneri nereden çıkıyordu? Şaka şaka biliyorum. Şimdi bu ne oğlum la? Hı, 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 hı. Vurmaya bakın. Nasıl vuruyor oğlum bu? Vuruyor mu o da bile belli değil. Hele şükür. Nerede lan? Odun yok ako ako. Odun yok. Dolandırıldım. Paramı geri istiyorum. Para da vermedim. Ee, odunumu geri istiyorum. O ne lan? Tavşanmış. Lan oğlum hele şükrü ya. Diğer odunlarım nerede oyun? Oyun seni döverim. Oğlum ama ver. Oyun vallahi bak küfür ederim. Tabii küfür ederim. Ronaldinho'yu görürsün ha. İnternet çekmiyor galiba. Kır artık. Akolako. Aa! Hele şükrü. Şükore. Bak lab. Lab labu bla bla bu bu leblebi bu. Ya altmış altı oldu. Ateş yüzde yüze ulaştı. Yok yok ben yetmiş dokuza ulaştı sanıyordum.
Şu anda ilk gece olmadan odun kasıyorum. Neden diye sorarsanız. Aa, odun düşmüyor, delireceğim. Ya ben gidiyorum, el feneri arayacağım. Ha, sandık var. Beni görme kurt. Kurt beni görürsen benim hayatım biter. Kurt. Beni görmezden gel kurt. Kürt müsün lan sen? Kürt. Kürt kurt. Kim o? Allah Allah ya, ben hurdacıyı, hurdayı ben, ben alacağım sanıyordum. Ya tüfek mermisiyle tüfek çek. Aa! Allah, ateş neredeyse söndü. Kurt yürüyü seni döverim ha. Oyunun sesleri şu an çok korkutucu. Lan kömür attım, daha ne istiyorsun? Ako ako. Benim buradaki odunlarım niye düşmedi? Aa. Aram sam sam aram sam sam vinnan gule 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 gu. beş istiyor zaten, onu ben de biliyorum. Şu an kaç almam lazım? sekiz almam lazım. Bir bunu bir bunu yapacağım. Kim vurdu? Vurma tuşu yok. Lan böyle değil oğlum benim ayarım. Ay ako bako. Ağzına tüküreyim. Mıçtım. Havuç. Havuç beni delirtme bak, seni yerim. Yedim. Ya ağzına tüküreyim ya. Yaratık var diye korkuyorum da çıkamıyorum lan. Neyse gideyim bari odun kasayım diyeceğim. Aa burada burada ağzına tükürdüm burada. Lütfen seni öldürürüm ha. Abi de şöyle inillo gel. Dedi az önce, siz duymamışsınızdır. Hadi çabuk artık. Ha, mermilerim bitecek, ben mal mıyım, niye böyle harcıyorum? Yaratık da zaten şurada beni öldürmeyi bekliyor. Gördünüz mü az önce şuradan şöyle bir şey zıpladı. Ya tavşan da yaratıktı. Ya yaratık. Aa. Lan. Ya bilerek öldüm arkadaşlar. Abimi bekliyorum çünkü. Herkes canlandı. Kaç Robux? Ha, iki yüz kırk Robux. Yapma lan. Yaratık nerede? Bu ses geldiğine göre yaratık dibimde. Büyük ihtimal şuradan bir yerden bana bakıyor şu an.
Hmm. Abi, öğleden sonra beraber gidelim mi? Sen çıkacak mısın ondan sonra? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmemek üzere. Şaka şaka lan, görüşmek